Selamlar, ben uzman klinik diyetisyen Okan Gül. Bugün özellikle ülkemizin Karadeniz bölgesini çok fazla ilgilendiren bir hastalık konusunda konuşacağız. Tiroid ve tiroide bağlı hastalık grupları nelerdir? Bunların mekanizması nedir ve bunda beslenme olarak neler yapabiliriz? Bunları detaylandırmaya çalışacağız sizlerle birlikte. Tiroid hormonu genellikle iyot mekanizmasıyla ilişkili bir hormon olarak adlandırılır. İyot dışında bütün vücudumuzun neredeyse bütün metabolizma hızından, sağlığından sorumlu, hemen boğazımızın altında böyle kelebek şeklinde küçücük bir doku olarak karşımıza çıkan bir yapıdır genel anlamda. Şimdi tiroidi öncelikle çocukluk çağına çekmeye çalışacağım. Çünkü buna çok çok dikkat çekmeye çalışacağım. Çocukluk döneminde iyot yetersizliği birçok kronik hastalığa sebep olabilir. Yani cücelikten tutun zeka geriliği ve çeşitli öğrenme güçlüğü dediğimiz birçok hastalığa sebep olabilir. O yüzden de mutlaka tiroid tahlillerini, zaten uzman doktorlarımız bunu mutlaka yapıyordur ama iyotla alakalı da bir çalışma kesinlikle yapılmalı. Hatta burada ufak bir beslenme önerisi de vermek istiyorum. Bizim piyasamızda yemekleri pişirdiğiniz tuzların büyük çoğunluğu iyotludur. Ama iyot çok uçucu bir materyal olduğu için mesela sulu bir yemek pişirirken tuzu önden değil en sona doğru atarsanız yemeğin iyot içeriğini arttırmış olursunuz. Bu özellikle çocuk gelişim ve beslenmesinde incecik bir ayrıntıdır ama çok önemli bir ayrıntı olarak karşımıza çıkmış olur. Şimdi İyot yetersizliği olduğunda evet biz tiroid hastalıklarından bahsediyoruz ama tiroid hastalıklarının literatürüne baktığında daha çok travmatik bir hastalıktır ve biraz daha genetik fonksiyonlu bir hastalıktır. Yani eğer ki annenizde ve babanızda ya da ailenizde çok yaygın tiroid vakaları var ise mutlaka dönemlik olarak hem ultrason çekimlerinizi yapın, nodüllerinizi kontrol edin ve tiroid hormonlarınıza mutlaka dikkat edin. Çünkü tiroid hastalığı oluşmadan önce şöyle bir problem olmaya başlar. Genellikle semptomlarla oluşur. Kişi kilo verememeye başlar. Kişide anksiyetik nöbetler olmaya başlar. Kişide taşikardi dediğimiz çarpıntılar olmaya başlar. Saç dökülmesi, tırnak kırılması, bulanık görme gibi reaksiyonlar. Bunlar oluşmadan önce yıllık check-up'larınızı yaparsanız, tiroid varsa da zaten tiroid çalıştıran çeşitli ilaçlar var. İlaç desteği gerekirse ilaçlarla, besin desteği gerekirse de besinlerle ilerleyen bir faktörle bu işten kurtulmuş olabilirsiniz. O yüzden tiroid hastası olsanız da olmasanız da çok önemli değil. Neden önemli değil? Şimdi biz tiroid hastalıklarını çeşitli gruplara adlandırıyoruz. Ben bunu söylediğim zaman her zaman der ki hocam nasıl ya, hastalık önemli olur mu olmaz mı dedikleri bir reaksiyon vardır. Şu konuda önemli. Çünkü çözümümüz var. Şöyle bir çözümümüz var. Şimdi tiroid hastalıklarını gruplandırdığımız zaman tiroidin yavaş çalışmasına hipotiroid, çok hızlı çalışmasına hipertiroid ama biraz daha tehlikeli olanları tiroid S A dediğimiz tiroid kanserinden bahsediyor. Tiroidinizin gideceği en kötü nokta kanserdir. Onun da çözümü vardır.
Bunlardan bağımsız olarak tuttuğumuz bir de bizim haşimato tiroid dediğimiz bir tiroidimiz vardır. Demin anlattığım iyot mekanizmalarının tam zıttına bir hastalıktır. Orada iyotlu değil, tam tersi iyotsuz beslenmeyi daha fazla öneriyoruz. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi tiroid hastalıklarının beslenmesinde bizim için çok önemli olan gıdalar var. Biz buna guatrojenik sebzeler deriz. Guatrojenik sebzelerin başını da karalahana, brokoli, normal beyaz lahana, karnabahar, şalgam gibi ürünler almaya başlıyor. Baktığınızda bunlar bizim beslenmemize çok fazla olan gıdalar. İşte lahananın biz yapmadığımız neredeyse yemeği olmuyor. İşte kapuskamızı da yapıyoruz. Sarmasını da dolmasını da yapıyoruz. Kara lahanayı yine normal bir sebze yemeği gibi de yapabiliyoruz. Dolmasını da yapabiliyoruz. Aslında kültürümüzde olan bir besin grubu içerisinde oluyor. O yüzden tiroid hastalığının en çok dikkat edeceği noktaların başında bu demin bahsettiğim guatrojenik sebzelerden biraz uzak durmaları gerekiyor. Sohbetimizin en başında da iyot miktarına dikkat etmeleri gerekiyor ama konu haşimato tiroide gelince haşimato tiroidi üç artı bir olarak birbirinden ayırmış oluyoruz. Çünkü haşimato tiroidin konusu tam anlamıyla şu. Tiroid hormonu zaman içerisinde kendini kendine düşman ilan ediyor ve bağışıklık sistemi tiroid hormonunu yok ediyor. Bundan kaynaklı da birazcık tiroid kanseri gibi davranıyor ama vücutta birazcık da yavaş tiroid gibi davranıyor. O sebepten kaynaklı kişilerde bir ağır kan ve kilo alma eğilimine tabi tutuyor. Biz bu noktada Hashimoto'da bir otonom sistem saldırısı olmasından kaynaklı yapacağımız en önemli olay antioksidan beslenmeyi arttırmamız oluyor. Antioksidan beslenme nedir bizim için? A vitamini, C vitamini, E vitamini ve selenyumdan zengin bir beslenme türünün oluşmasıdır. A vitamininin temel iki tane kaynağı vardır bizim için. Turuncu görüyorsanız A vitaminidir. Bunu hiçbir zaman unutmayınız. Bunun en güzel kaynaklarının arasında da havuç gelir. Biz ona beta karoten deriz. Ve çok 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 da keyifli bir şekilde A vitamininizi fazlasıyla vücudunuza almış olursunuz. Şimdi bunların dışında hayvansal kaynaklarımız da var A vitamini konusunda. Bunu da kırmızı et ve türevlerini tükettiğinizde büyük ölçüde vücudunuza almış olursunuz. Şimdi ikinci sırada C vitamini geliyor. Şimdi C vitamini gelince bizim aklımıza hemen böyle meyveler geliyor. İşte mandalina, portakal geliyor. Hayır, bütün meyve sebzeler C vitamini içerir. Sadece C vitamini çok nazik ve hassas bir vitamindir. O yüzden mesela bir elmayı dalından kopardığınız anda bile C vitamini kaybına sebep olur. Yapacağınız nokta meyvelerin yıkanma türünde sirkeyle desteklemek. Çünkü sirke de ekstradan bir C vitamini içeriğine sahiptir. Ve çok fazla suya maruz bırakmayınız. Çünkü C vitamini suda çözünen bir vitamin olduğu için siz daha yıkarken erir gider. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Bunun çok güzel bir deneyini de yapabilirsiniz. Elmayı kesin koyun. Yaklaşık on on beş dakika içerisinde kararır. Çünkü C vitaminini kaybeder. Ama gelin elmanın üstünde limonunuzu sürün koyun. bir iki saat pasparlak bir tonda olur. Çünkü artık onu C vitaminine desteklemiş olursunuz. Yani aslında siz bir salata, meyve, sebze tükettiğinizde C vitamininizin büyük ölçünü Fazla fazla alıyorsunuz, sigara içenler hariç. Sigara içenler kesinlikle dışarıdan C vitamini takviyesi kullanmak zorundadır. Bunu yaparsanız bizlere teşekkür edeceksiniz. Böyle bir mekanizması vardır. Şimdi E vitamini dediğimiz noktaların başında E vitamini aslında sağlıklı yağ vitaminidir. E vitamini yetersizliği çok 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 sık görülmez. Çünkü biz Türkiye coğrafyasında Ege bölgemizden tutun Akdeniz bölgesine, Doğu Anadolu yağ kullanan bir milletizdir. Önemli olan zeytinyağı ağırlıklı bir tüketimimizin olmasını daha çok tavsiye ederiz. Siz günlük rutin zaten zeytinyağlı bir yemek yediğinizde, işte zeytininizi, peynirinizi, yumurtanızı tükettiğinizde zaten E vitaminin büyük çoğunluğunu almış olursunuz. Şimdi işin içerisinde selenyum girdiğinde selenyum bir vitamin değil mineraldir. Ve selenyum minerali çok eser miktarda bulunur gıdalarda. Daha çok kabuklu ürünlerde bulunur ama biz beslenmeci olarak kabuklu ürünleri çok fazla sevmeyiz. Ağır metal yükünden kaynaklı. Selenyum için tiroid hastalarının tamamı dışarıdan takviyede kullanmış olabilirler. Bunlara da çok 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 dikkat etmek gerekiyor. Şimdi tiroid hastaları genel anlamda bu şekilde bir beslenme tercih ettikleri zaman normal sağlıklı bireylerden hiçbir farkları yoktur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani bize başvuran danışanların büyük çoğunluğu şu oluyor. Okan hocam işte tiroidim var benim, o yüzden kilo veremiyorum diyor. Ben gülümsüyorum sadece. Ya da ben tiroid kanser atlattım, o yüzden veremiyorum diyor. Burada bir tırnak açmam gerekir. Eğer ki tiroid kanserimiz büyük ölçüde yayıldıysa ve tiroidektomi ile o bütün dokumuz alındıysa evet, ondan sonraki altı ay ve bir yıllık süreçte kilo verimimizde ciddi bir baskı olacaktır. Çünkü vücuttan bir hormon parçası alınmıştır ve buna bağlı olarak otonom sistemimiz onu yenilemek için biraz daha süreye ihtiyaç duyar. Ama burada bile kişi beslenmesine dikkat ederek bu durumu çok çok rahat bir şekilde hızlandırmış olabilir. O yüzden hangi tiroid hastalığı olursak olalım, tiroid hastası olmamız bizim kilo vermemize ya da sağlıklı yaşamamıza engel değildir.